Bir şey diyeyim mi? Bunu hangi belediye yaptıysa var ya, yazıklar olsun.
Edim 4 son şat ayrı yönelebilirsin.
10.04 anlaşıldı.
User left your channel.
Aha heykelliyim.
Siz de yönelin.
Aha.
Özümü benim ay kızım sultanım, hadi kalk. İyi misin?
Kafamıza.
Biraz daha uzun.
User joined your channel. User disconnected
Yaklaşma. Yaklaşma.
Araçtan uzak
Yaklaş.
Söyleyeceğim, bu mahalledeki lanet olası bebeler şaka için de sizi arıyor olabilir. Sürekli buraya gelmeyi düşünmeyin ha.
Araba-
Mahallemden uzaklaşıyor musunuz hemen?
Uzaklaşın beyler. Onlar da Wood'dan çıksın. Okey okey. Hadi.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
User joined your channel.
Ne oldu lan?
Şahıs
Ne oldu? Lan.
Hayda.
Ananı avradını.
User joined your channel.
Allah.
Atlayayım mı?
Aynı anda. 1.
1, 2, 3.
User joined your channel.
Edim 1.
User left your channel.
Bağlanıyor.
Aha.
Oğlum ne oluyor?
Efendim kesin bunda cenabetlik var ya.
Bu adamda var değil mi?
Olsun.
Şefim. Şefim kamudayım.
User joined your channel.
Kim yaptı
Kamu.